Merhaba sevgili öğrencilerim. Çok fazla sayıda soru çözümü videosu isteği var. Ben de sizi kırmak istemedim ve bu videomuzda okulumuzdaki ilk hafta gördüğümüz konularla ilgili bir soru çözümü videosu hazırladım. Gelin lafı daha fazla uzatmadan soru çözümlerimize başlayalım. Şimdi ilk sorumuz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisinde tutmak sözcüğü yay ayraç içinde verilen anlama uygun kullanılmıştır? Bize şunu soruyor. Bir tane cümle vermiş. Sonra o cümlenin yanında bir tane anlam vermiş. Bu anlama uygun olarak kullanılmış mı diyor tutmak sözcüğü. Pazardan aldığı meyveleri kucağında tutuyordu. Bakıyorum ele geçirmek demiş. Hayır, burada ele geçirmek anlamında kullanılmamış. Gece evi soyup kaçmaya çalışan hırsızı bekçi tuttu götürdü. Elde bulundurmak anlamında mı kullanılmış burada? Hayır. Bekçi hırsızı yakalamış, yakalamış, yakalamak anlamında kullanılmış. Arkadaşları arasında onu kimse sevmemiş, tutmamıştır. Evet, bakın burada görüyoruz ki arkadaşlar onu ne yapmamış? Benimsememiş. Burada cevabımız C şıkkı. Diğerine bakalım. Tuttuğu balığı tekrar denize attı. Kaplamak değil. Tuttuğu balık derken yakaladığı balığı anlamında kullanılmış. İkinci sorumuza bakıyoruz. Bu sorularda öncelikle burayı oku. Sonra üst tarafı oku. Aşağıdakilerden hangisinde ağır sözcüğü nicel anlamda kullanılmıştır diyor. Bize nicelin ne olduğunu yukarıda anlatıyor bakın. Varlıkların ve kavramların nasıl olduğu gösteren, sayılamayan, ölçülemeyen bir değer veya özelliği ifade eden sözcükler nitel anlamlıdır diyor. Yani bakın nitel anlam neymiş? Gösteren, sayılamayan, ölçülemeyen bir değer özelliği ifade eden sözcüklermiş nitel anlam. Varlıkların ve kavramların sayılabilen, ölçülebilen, azalıp çoğalabilen özelliklerini gösteren sözcüklere nicel anlam deniliyormuş. Ne olacak bizim için? Sayılabilecek, ölçülebilecek, azalıp çoğalabilecek. Hemen bakıyoruz hangisi nicel anlamlıdır diyor. <clears throat> Ağır torbaları taşımak için yardım istedim. Bu ağır torbalar sayılabilir, ölçülebilir mi? Evet. O zaman bu nicel. Burnum ağır bir turşu kokusu aldı. Bakıyorum burada bir nitel var. Nitel bu, nitel. Bunu da yazmak çok zor. Dün akşamki sözleri bana ağır geldi. Burada da bir nitel görüyoruz. Hepimiz ağır sorumluluklar alması gerekiyor. Buradaki ağır sözcüğü de ne? Nitel. O zaman cevabımız Adana arkadaşlar.
Ağır sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde mecaz anlamıyla kullanılmamıştır? İlk bu tip sorularda 3 şık, bakın 3 şık gerçek anlamken bir şık nedir? Mecaz anlam. Sen öncelikle buna bir bak. <clears throat> Bu çok ağır bir hediye. Bunu kabul etmem mümkün değil. Buradaki ağır derken bu hediye çok pahalı, çok beni aşacak bir hediye. Ben bunu kabul edemem derken diyor değil mi arkadaşlar? Yoksa bu hediye <clears throat> 100 kilo, ben bu hediyeyi kabul edemem anlamında kullanılmamış. Burada mecaz. İçeride o kadar ağır bir koku var ki adeta nefes alamıyorum. Ağır koku derken kokunun ağırlığını ölçebilir miyiz arkadaşlar biz? Bu koku çok fazla. Bu koku çok kötü bir koku diyor. Sorumluluğunun ağır olduğunu söyleyerek bizden yardım istedi. Şimdi sorumluluğunu biz tartabiliyor muyuz? Hayır. Burada da mecaz. Mobilyalar pek ağır değil. Taşırken fazla zorlanmazsınız. İşte burada gerçek anlamda kullanılmış. O zaman cevabımız Denizli. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde terim anlamıyla kullanılmış bir sözcük vardır? Terim anlam neydi? Bir sanat, bir meslek veya bir bilimle ilgili, onlarla ilgili sözcükleri biz terim anlam diyoruz. Bilim, bilimde kullanılan, işte sanatta kullanılan ya da bir spor dalında kullanılan kelimelere diyoruz. Mesela matematik denilince aklımıza ne gelir? Matematik denilince işte üçgen, üçgen gelebilir. <clears throat> Kare gelebilir. <clears throat> Türkçe derken ne gelir aklımıza? Türkçe denilince de aklımıza sözcüklü anlam, mecaz anlam, gerçek anlam. Bakın bunlar gelebilir. Gelin şimdi bakalım. Bahçesine diktiği bin bir çeşit çiçekten yalnızca biriydi papatya. Burada bir terim anlam yok. Bu şehrin keşmekeşine daha fazla katlanamayarak küçük bir sahil kasabasına taşındı. Burada da herhangi bir terim anlam yok. Sonunda Boğaz'ı geçip Karadeniz'in serin sularına ulaşabilmiştik. Boğaz. 1. Coğrafya. Burada Karadeniz'de bir coğrafya konusu olarak alabiliriz. Cevabımız C. Karanlığın ürkütücülüğüne aldırmadan boş sokakta ilerlemeye devam etti. Cevabımız Ceyhan arkadaşlar. Terim anlam neymiş? Bilim, sanat, bir siyaset olabilir, hukuk olabilir. Herhangi bir daldaki o dalla ilgili konulara biz terim anlam diyoruz. Kelimelere terim anlam diyoruz.
Bu cümledeki altı çizili sözcük öbeğinin cümleye kattığı anlamı veren sözcük aşağıdaki cümlelerin hangisinde vardır? Filmi gelişi güzel izleyince haliyle hiçbir şey anlayamadı. Bakın burada bir gelişi güzel var. Hemen bakıyoruz cümlelerimize. Gider ayak herkesin 3 kuruşunu da elinden almış. Yani bu gitmeden herkese bir şeyler yapmış. Gider ayak bir de 3 kuruşunu da elinden almış diyor, tamam mı? Hani gitmeden yine herkesi dolandırmış. Balıkçılar birbirlerine rastgele diyerek neşe içinde selamladılar. Burada da gelişi güzelle ilgili bir şey yok. Gelişi güzelde ne vardır? Böyle bir hani istemeden hemencecik bitsin, üstün körü anlamı vardır. Başıboş köpekler son zamanlarda tekrar ülke gündemine oturdu. Burada da herhangi bir şey yok. İşlerini üstün körü yaptığından her zaman başarısız olmaya mahkumdu. Bakın burada ne var? Gelişi güzele denk üstün körü görüyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerde yer alan altı çizili sözcüklerden hangisi soyut anlamlıdır? Bize soyutu soruyor. Somut, 5 duyu organıyla hissedilebilen, görülebilen, dokunulabilen. Soyut da bunlar da yok. Kayınvalidesine hediye ettiği kırmızı kazağı çok sevdi. Kazak bir somuttur. Tamam mı? Elektrikler kesilince zifiri karanlıkta karanlık görülebilir. Somut. Sıcak bir havada yola çıktı. Yol görülebilir. Somut. Bu olay onun hayata olan inancını kaybettirmişti. Kaybettirme inanç bir soyut kelimedir arkadaşlar. Sokak kapısını açık bırakarak gitmiş. Bu cümlede altı çizili sözcüğün karşıt anlamlısı aşağıdakilerden hangisinde vardır? Açık. Açık bir kere gerçek anlamda kullanılmış. Tamam mı? Kapının açık olması mesela. Kapının açık olması, pencerenin açık olması. Bunun tam zıttı ne olacak? Kapı kapalı olacak. Tablosunda kapalı renk. Kapalı renk derken ne var? Böyle koyu renklerden falan bahsederler. Burada bir mecaz anlam görebiliyoruz. Salonda duran kapalı sandık. Bakın sandık ne? Kapalı. Sandık açık da olabilir. Burada bir gerçek anlam var. Yukarıdaki anlamı uygun kullanılmış. Mecliste kapalı bir oturum vardı. Buradaki ile alakası yok. Üstü kapalı konuşmalarıyla, yani konuşmaları ne? Gizli saklı. Cevabımız Bolu. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar.
Deyimler genellikle mecaz bir söyleşe sahiptir. Aşağıdaki deyimlerden hangisi bu kurala uymaz? Hangisi mecaz değildir diyor. D'den başlayalım. Yüzünden kan damlamak. Yüzünden kan damlamak deyimi genellikle biz şuna diyoruz, yüzünden kan damlayan. Çok sağlıklı kişilerin yüz rengine bakarak deriz ki o bu çok sağlıklı. Çok sağlıklı anlamında kullanılmış bakın. Yoksa yüzünden gidip kan damlamıyor. Elden ayaktan düşmek. Bu çok yaşlanmış kişiler artık işleri yapamaz hale gelmiş. Kendi işlerini dahi yapamıyorlar. Yani elden ayaktan düşmüyorlar. İpliği pazara çıkmak. Bu da hilesi hurdası ortaya çıkan, kusuru ortaya çıkan kişilere denilen laf. Hal hatır sormak. Evet, bu gerçek anlamda kullanılan. Aşağıdaki cümlelerde geçen altı çizili sözcüklerin hangisinin sesteşi yoktur? Bize sesteşi soruyor, eş sesliyi soruyor. Bakın biz Türkçe'de sesleri ne deriz mesela? S harfi bir sestir. A harfi bir sestir. B harfi bir sestir. C bir sestir. Tamam mı? Diyor ki sesteş kelimeler yazılışları aynı ama anlamları farklı. Mesela kaz. Bakın bir hayvan olan kaz var. Bir de ne var? Bir yeri kazmak var. Sonra ne diyebiliriz? Yüz. Bir sayı olan yüz var. Bir de ne var? Yüzmek var. Tamam mı? Yani yazılışları aynı, anlamları farklı. Karşısında gelen adamın ama olduğunu çok geç anladım. Burada bir kelime var. Çiçeklerden en çok gülü severim. Bir gülmek var, bir çiçek gülü var. Kır düşmüş sakalına bir iki damla yaş düştü. Kır bir, böyle çiçeklerin miçeklerin olduğu kır var. Bir de ne var? Böyle beyazlamış anlamında kır var. Ağacın dalına bir takım bez parçaları bağlamışlar. Dal. Bir dalmak var suya. Bir de ağaç dalı var. Cevabımız Adana. Sıcak kelimesi aşağıdakilerin hangisinde diğerlerinden farklı bir anlamda kullanılmıştır? Böyle bir sıcak karşılama beklemiyordum. Sıcak karşılama derken o iyi ki geldiniz efendim. Sizi görmekten mutluluk duyduk. Buyurun oturun falan. Bak böyle ne yapıyor? Misafirler gelince onu sanki bando takımıyla karşılıyorlar. Böyle bir sıcaktan bahsediyor. Sıcak çorbayı üzerine döktü. Yandık, tutuştuk anlamında. Bu kadar da sıcak hava olmaz. Yine yandık, tutuştuk anlamında. Ateş atıyor her yer. Masadaki tencere hala çok sıcak. Bakın görüyorsunuz. 3 şıkta sıcak aynı kelimedeyken A şıkkında farklı bir anlamda kullanılmış. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde mecaz anlamlı bir kelime kullanılmıştır? Yeni aldığı kitabı pek beğenmemiş. Mecaz yok. Sitenin bekçisi sabaha kadar uyumuyor. Mecaz yok. Çiçekçiden bir buket gül aldım. Mecaz yok. Çocuğun gözünden uyku akıyordu. Çocuğun gözünden uyku akar mı Allah aşkına? Çok uykusu var anlamında kullanılmış. Ve gençler videomuzun sonuna geldik. Sizden istediğim bir şey var.
Bu videoya izledikten sonra abone olursanız sevinirim. Diğer videolarımız yakında gelecek. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.